Yeniden merhaba değerli dostlarım. TÜRKİYE NATO Savaşı başlığıyla başladığımız videolar serimizin ikincisindeyiz. Bir astsubay nasıl MİT'in başına geldi? Finalleri 2012 idi, ayarlarını bozduk. Gezi olayları bir NATO taşeronluğu mu? Kuzey Irak'ı söktük aldık, kimsenin haberi yok. Amerika masada çözemediğini yine terör örgütü kurarak çözmeye kalktı. NATO hizmetinde bir savcı kendi devletine saldırdı. Bir önceki videoda hatırlayacaksınız, 2009 yılının ortalarına kadar gelmiştik. 2009 yılının Mayıs ayında dışarıdan Türk Devleti'nin Dışişleri Bakanı atayışından bahsetmiştik. O aralarda bir şey daha Türkiye'de oluyordu. Türkiye'de ondan 8 yıl önce, yani 2001 yılında astsubaylıktan ayrılmış birisi TİKA'nın başına gelmişti. Türk İşbirliği ve Kültür Ajansı dünyada çok önemli işler yapan, bir nevi Türk Devleti'nin yumuşak gücünü yeniden parlatan, oluşturan, ayağa kaldıran bir yapının başına oradan 8 yıl önce astsubay olan birisi gelmişti. İlginçtir. İlginçlikler devam edecekti tabii ki. Çünkü son yüzyılda olduğu gibi her şeyin çok belirgin olduğu, NATO'nun maalesef emrettiği ve Türkiye'nin yaptığı durumlardan artık çıkmaya başlamıştı Türkiye. Ne dedik? Bağımsız görüşlerini, bağımsız hedeflerini NATO'ya ilan etmişti. Bu anlamda da zaten NATO dışarıdan içeriden Türkiye'yi yönetme derdinde olduğu, Türkiye'nin içine iyice kurulduğu, bütün köşe başlarını neredeyse ele geçirdiği için de NATO'ya savaş ilan etmek demekti bu. Yani çünkü NATO tamam madem öyle sen karar aldın ben de çekileyim demeyecekti elbette. İşte o savaşın en önemli ayağı neresidir? İstihbarattır. Türk devleti ilk işini aslında istihbaratı tamamen ele geçirerek bugün bahsedilen %100'e yakın millileşmiş bir istihbaratı o gün tetikledi, o gün başlattı. 2010 yılının başında Hakan Fidan Bey TİKA'nın başından MİT müsteşarlığına geldi. Bakın çok ilginç bir konudur bu. Çünkü MİT müsteşarlığı o güne kadar korgeneral seviyesinde bir pozisyondu. Ama bir astsubay, düşünün bakın bir subay da değil, astsubay, ama astsubaylıktan ayrıldıktan sonra iki tane çok önemli doktora yapmış. Çok birikimli ve özellikle de TİKA'da da çok önemli bir yapısal oluşuma gitmiş ve onu direkt MİT'e taşıyarak aslında işte o kaçakların önünü almış birisi Hakan Fidan Bey MİT'in başına geldi. Hatırlayacaksınız hemen akabinde işte Oslo görüşmeleri sızdırıldı. Yani bir saldırı yapıldı aslında Türk devletinin bağımsız hareket etmesine, bağımsız hedefler koymasına ve bunun içinde de spesifik olarak en önemli işlerden biri olarak çözüm süreci başlatmasına ve tabii MİT'in başına böyle sessiz sedasız bir anda getirdiği ve MİT'te bir millileşme operasyonunu çok hızlı bir şekilde gerçekleştiren Hakan Fidan Bey'e karşı bir operasyon manasında Oslo görüşmeleri sızdırıldı. Bu Türkiye'yi durdurmadı tabii. Türkiye çalışmalarına devam etti ve o çözüm süreci dediğimiz aslında Türk devletinin zaman kazandığı, bakın burada bu videoların içinde ara ara aslında çok önemli başka bilgileri de paylaşıyor oluyoruz. Türk devletinin zaman kazandığı, kendi uydusunu, kendi silahlarını geliştirdiği, halkın PKK arkasındaki desteğini iyice azalttığı bir süreci yaşayıp sonra final yaptı. Çünkü bu çözüm süreci dediğimiz durum eğer olmasaydı bizim hep duyduğumuz 2012 yılının bu sözde PKK'nın sözde final yılı olduğuydu. Yani o 2015'teki o çukur, hendek vesaire kalkışmasını 2012 yılında yapacaklardı ve oradaki halkın bir kısmının biraz daha fazla desteğinin olduğu bir durumda, Avrupa'nın destekleyeceği bir durumda, kendi uydumuzdan bilgi, istihbarat alamadığımız bir durumda oradaki mücadele çok zorlaşacaktı. Nitekim o süreçte işte o çözüm süreci başlatılarak Türkiye çok önemli bir adımı daha atmış oldu. Tabii bunlar yapıldıkça Türkiye'ye saldırılar da çoğaldı. Ne oldu? Hep böyle kripto işler. Çünkü devletin içini o kadar sarmalamış bir NATO'dan bahsediyoruz ki işte 2011 yılının sonunda bir uçaktan atılan bombayla 37 insanın öldürülmesi ne oldu? Tabii o bir kriptonun düğmeye basması kimseyi ilgilendirmez. İktidara mal edilmeye çalışıldı. Bunlar hep karşı saldırıydı. Hemen akabinde 1,5-2 ay sonrasında Hakan Fidan'ı bir savcı ifadeye sözde çağırdı. Onun üzerinden Hakan Fidan Bey ve o günün başbakanı Sayın Cumhurbaşkanımızın önüne belki çok önemli sorunlar açacaklardı. O işte çok hızlı hareket ederek Türk devleti o noktada da biliyorsunuz o günkü başbakandan izin alınmadan MİT müsteşarının sorguya çağrılamayacağı şeklinde bir kanun çıkartarak hemen mecliste o akşam bu işin önünü kesti. Bitti mi? Hayır, değil mi? 2012'nin başına geldik bununla. O arada içerideki taşeronların yapmaya çalıştıkları, sızdırdıkları, ondan sonra nedir o dış işleri dinlemeleri, bilmem neler, böyle bunlarla hep devletin önü kesilmeye çalışıldı. Hemen akabinde Gezi olayları geldi. Maalesef oraya giden gençlerin niye orada olduklarını bile açıklayamadıkları, açıklamalarının demokratik hiçbir zemine oturmadığı bir süreç orada maalesef yaşatıldı, yaşandı. Sürecin başlangıcının hemen akabinde de zaten gördük ki orada elebaşlığına kendini soyunduran grubun işte ağaçla da efendim Türkiye'deki demokrasiyle de bir ilgisi yoktu. O grubun ilgisi neydi? Türkiye'nin yaptığı havalimanıylaydı, Kanal İstanbul'laydı falan falan. Yani böyle hiç alakasız aslında Almanya'nın, İngiltere'nin, Avrupa'nın, Batı'nın Türkiye'yi engellemek istediği konularda o içerideki taşeronlar sözcülük yapıp işte bunu havalimanını durdurun yapımını, efendim yok Kanal İstanbul'u yapmayın gibi işte bir sözde halk ayaklanmasının talepleri olarak sundukları şeylerdi. Türkiye bunu da idrak etti. Maalesef çok önemli kayıplar orada verdi. Maddi kayıplar ve insan canı da kayboldu. Tabii 8 tane insanımız orada öldü. Orada FETÖ'cü polislerin bu işi kızıştıracağını biz öncesinde söylemiştik. Bunlar gerçekten insanlara mesajlar atıp oraya gitmemeleri, doğru olmadığı, bunun demokratik bir zemininin olmadığı, bir manasının, bir odağının, odak bir amacın, odak bir grubun olmadığı, odak bir liderliğin orada bulunmadığı, orada ortalık kızıştırılmak istendiğini anlatmıştık. Maalesef de öyle gerçekleşti. Çünkü Gezi'nin başladığı sırada bir başka daha olay vardı. Türk devleti IMF'ye son borcunu ödemiş ve Türk devletinin 390 yıl sonra en düşük dış borç faizine inmişti. 4.6. 2 ay sonra Gezi ile birlikte 2 ay sonra 9.2'ye tekrar çıktı. Yani 2'ye katladı. Yani oraya Gezi'ye giden arkadaşlarımız, vatandaşlarımız diyelim ki sadece ve sadece NATO'nun maşalığını yapmış oldular ve sadece Türkiye'ye zarar vermiş oldular. Sözde ağaç derken belki milyonlarca ağacın dikilmesine sağlayacak, milyarlarca ağacın belki dikilmesini sağlayacak ekonominin kaybına sebebiyet verdiler. Akabinde bir 17-25 Aralık olayı gerçekleşti. Bakın burada Türkiye NATO Savaşı'ndaki çok önemli kritik konulardan bir tanesi gerçekleşti. Herkes hatırlayacaktır. Amerika'da Beyaz Saray'da Sayın Başbakanımızın gittiği ama Başbakanımızın çok büyük bir ekiple gittiği, yani MİT Müsteşarı'nın da yanında olduğu, efendim Genelkurmay Başkanı'nın da yanında olduğu çok geniş bir ekiple katıldığı bir toplantı vardı. Hatta herkes dedi ki yani bu kadar geniş katılım neden var toplantıda? O toplantının ana maddesi Kuzey Irak petrolüydü. Çünkü Türk devleti Kuzey Irak'la anlaşmış ve petrolün %100'ünü alıp satacak. İşte neyse onunla ilgili şimdi anlatacağım işlemleri yapacaktı. Ama Amerika diyordu ki hayır, alamazsın. Ben sana %5 veririm. Türk devleti diyordu ki 1926 Birleşmiş Milletler kararına göre 1991'de 35. paralelle böldüğünüz Irak'tan dolayı Irak bölündüğü için Musul Kerkük benimdir zaten resmi olarak. Neyse bu çatışma böyle gerçekleşti o toplantıda. Türk devleti restini çekti, kalktı ve gitti Barzani ile anlaşmayı imzaladı. Musul Kerkük petrolünün %100'ünü, Kuzey Irak petrolünün %100'ünü tamamını Türk devleti alacak, Türk devleti taşıyacak, Türk devleti satışını gerçekleştirecek, parasını Halkbank'a koyacak. Halkbank'ta bir yıl sonra vadeli olarak Kuzey Irak o parayı kullanabilecek şeklindeki anlaşmayı gerçekleştirdi. İşte 17-25 Aralık aslında bunun üzerine geldi. Yani evet o arada İran'la bir altın ticaret vesaireler yine Halkbank'ın baş aktörü olduğu bir takım başka konular da var ama ana konu buydu. Nitekim değerli dostlar 25 Aralık günü o gün CIA'nin ikinci başkanı olan, CIA'nin mali işlerden sorumlu adamı olan David Cohen 8 saat boyunca Halk Bankası'ndaydı. Bununla da Türk devletinin önünü kesilemedi. Kesemedikleri anlaşılınca yani o anlaşmada devam ediyor peki. Yani ne olacak o petrol? O petrolü Amerika Türkiye'ye bırakmama adına hemen yine herkes hatırlayacak. Obama seçildiğinin haftası, ikinci kez seçildiğinin haftası CIA başkanını azat etmişti. Yani görevden almıştı. O CIA başkanı gidip DAEŞ'i kurdu. Kimle kurdu? Simon Elliott denen, herkesin Ebu Bekir el-Bağdadi takma adıyla tanıdığı. DAEŞ'in ilk işi ne oldu? Musul petrolüne çöktü. O petrolü Amerikalı ve Rus bir takım kompradorlara pazarladı ve sattı. Yani Amerika dedi ki ben resmiyetin içerisinde sen doğru hareketlerle, hakça, adaletçe ilerleyip oradaki hakkını alırsan ben tabii şeytanım yani, benim hakla adaletli işim olmaz. Ben onu bir yol bulur senden alırım. Nitekim DAEŞ'i kurdu. Kurduğuyla da yetmezmiş gibi DAEŞ'i Türkiye, Türk devleti, Türk Başbakanı kurmuş gibi yayın yaptı. Maalesef Türkiye'deki bir takım batıdan geleni ayet algılayan Gözü kararmış, kulağı kapanmış insanlar da buna inanıp hala bile ben duyuyorum aynı şeyleri söylüyorlar. Çok ilginçtir. DAEŞ'i ilk terör örgütü kabul eden Türk devletidir. 58 devletin sözde Kuzey Suriye ve Irak'tan temizleyemediği DAEŞ'i oradan temizleyen de Türk devletidir. Dünyada en çok DAEŞ'liyi öldürmüş olan Türk devletidir değerli dostlar. Bu arada o DAEŞ, sözde Selefi DAEŞ'in Orta Doğu'da saldırmadığı 3 odak var. İran, İsrail ve Hizbullah. Çok ilginç değil mi? Yani sözde Selefi bir örgütün sözde en büyük düşmanları bunlar ama sadece üçüne hiç saldırmamış, hiç onlarla olumsuz bir alışverişi olmamış DAEŞ'in. Bu da ilginç. Dolayısıyla bu DAEŞ meselesi gerçekleşti. Hatta günümüze de bu sarkıyor, bundan bahsedeceğiz. Türk devleti orada DAEŞ'i bitirirken birçok basında şu yer aldı. Amerikan uçaklarının DAEŞ'lileri bir yerlere kaçırdığı, bir yerlere götürdüğü. İşte nerelere götürmüş? Şimdi birazdan birlikte idrak edeceğiz. Bir sonraki videomuzda bunun devamını anlatacağım değerli dostlarım. Oradan itibaren Türkiye-NATO Savaşı'nın kızıştığını, Bavyera Almanyası ve Amerika üzerinden nasıl müdahaleler Türkiye'ye yapılmaya çalışıldığı, neler söylendiği, neler yapıldığı, hangi kararların alındığı ve neden bunu bir Türkiye-NATO Savaşı diye değerlendirdiğimiz de çok net olarak ortaya çıkacak. 2013 yılı böyle bitip 2014 yılına girerken biz 1 Mart'ta belediye seçimleri idrak ettik. Onun öncesinde bu 17-25 Aralık yetmedi. İşte dışişleri dinlemesinin sızdırması oldu. Efendim yine MİT tırları meselesi oldu. Türk istihbaratının, bakın istihbarat dünyanın her yerinde gizli bir yapılanmadır. Ama öyle bir durum oluşturdular ki ben sosyal medyada şunu gördüm. Ev hanımlarının efendim bizim de bilgimiz olacak tabii, yani istihbarat bize bilgi vermeden bunları yapacak diye cümlelerini okudum. O kadar da bunu inanarak söylüyorlardı ki. Çünkü sadece ezbere taşeronluk yapıyorlardı. Konuların üzerinde düşünmüyorlardı ve her neyse birine silah mı vesaire neyse yani Türk devletinin gizli bir işini Türk devletinin bir savcısı sözde ortaya çıkar. Yani bu savcının Türk devletinin savcısı olduğunu söylemek herhalde akılsızlık olur değil mi? NATO'nun bir savcısı, çok net olarak söylüyorum. FETÖ'nün, dolayısıyla NATO'nun bir savcısı Türkiye'nin içinde Türk devletinin kendisini getirdiği pozisyonu, kimliği, hakları, yetkileri kullanarak Türk istihbaratının önünü engelleyip orada Kuzey Suriye'de birçok Türkmenin belki açlıktan, belki silahsızlıktan, belki ilaçsızlıktan ölmesine sebebiyet verdi. Ve buna bakın burada not düşüyorum. Ezbere taşeronluk öyle basit bir şey değil. Ezbere taşeronluk bir sorumsuzluktur aynı zamanda. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olarak bir şeyi ezbere tekrar edip bunun önünü açan, bunu sağlayan, bunu destekleyen, sonrasında bile hala buna payanda olan insanların da kendilerini bir silkelemesi, uyarması gerekiyor. Orada eğer bundan dolayı gitmeyen gıda, silah, ilaç her neyse bundan dolayı ölen bir tek Türkmenin bile kanı maalesef Türkiye'de sosyal medyada veya çevresinde, mahallesinde bilmeden ezbere, dedim ya batıdan gelince ayet gibi alıp bu konuları tekrar eden ve sanki böyleymiş gibi tekrar eden, devlete bir düşmanlıkla saldıran insanların da ellerindedir, bulaşıktır. Bunu söyleyelim. Diyelim, devam edeceğiz. 2014'te neler oldu? Cumhurbaşkanlığı seçimi oldu. 2014'te Kobani olayları oldu. Sonra 2015-16 diye devam edeceğiz diğer bölümlerde değerli dostlarım.